Beyler Hot Wheels arayışı yapıyoruz. Vlog bu. Shorts'a yüklenmeyecek. Şimdi e, aldığımız araba şu.
Lamborghini siyah sonra gösteririz.
Lamborghini siyah. Videonun sonunda göstereceğiz aldığımız arabaları. Şimdi gideceğimiz yere kadar bir video keseceğim ben. Gittiğimiz yerde açacağım videoyu. Ee, birazdan şuraya gireceğiz ama ilk önce başka bir işimiz var. Sonra geleceğiz. Şimdilik yolumuz az kaldı. Gene küçük bir yer var. Keseceğiz orayı. Hadi hayırlısı. Sağ yenmiş oğlum.
Yemişler sağ.
Harbi oğlum sağ yemişler.
Arkadaşlar yemiş bir sağa bulduk.
Bu arada bu sahada oynamaya çalışsan net direkt ölüyor. Ee, neyse. <clears throat> Çok kaliteli. Salıncak. Tahterevalli. Evet.
Ya beyler olsun ya.
Hot Wheels avına devam ediyoruz.
Bence de ya gidelim.
Çok bir araba geçiyor.
Beyler şuradan sola döndüğümüzde Kayseri Park var. Yok Kayseri Kayseri Park değil.
Ee, videonun sonunda bulduğumuz arabaları size göstereceğiz.
Hadi gidelim beyler.
Biz video çekmeden önce bir sürü yere geçtik. Ama video çekmeye akıl edemedik. Şimdilik geçiyoruz. Arkadaşlarımın yüzünü gösteremem. Devam. Şimdilik gireceğimiz yerde videoyu kapatıyorum. Belki rahatsız olabilirler.
Premium iki yüz altmış lira.
İşimizi hallettik. Devam ediyoruz.
iki yüz altmış lira. Oğlum premium almayın bence.
iki yüz altmış mı?
Bence.
Bosphorus Toys'a gidelim. Gidek. Hayır oğlum önce sosyeteye gidelim. Ya oğlum gidelim.
Bekle.
Sosyetede iyi arabalar var bu arada. Ben oradan Audi doksan Quattro buldum. Ben her yerde her yerde
Araba gelmiyor beyler. Geç geç. Mesut abi neyi bekliyorsun? Ha, Emir'i bekliyoruz. Ay. Oğlum burası ilk defa bu kadar sakin.
Arkadaşlar Cingen Parkı'na geldik.
<laughs> Cingen Parkı. Şöyle göstereyim size.
Emir iki yüz mü?
Video kalitesi kötü olabilir.
Koşun oğlum.
İlk... Abi kaçla gidiyorsun?
Ya Emir premium alma bak. Premium gereksiz.
Beyler parktan geçiyoruz.
Neyse anneannemden var.
Şimdi ee, beyler ee, yürüdüğümüz yolu ke- burada keseyim mi yoksa kesmeyeyim mi?
Devam et.
Bence kesmeyeyim beyler. Ay.
Neyse montumu almadım onun için. Tişörtler. Ben de keşke almasaydım. <clears throat> Ben çıkartacağım ya.
Burası benim şey.
Ama bura aile sağlığı merkezi.
Tamam şey, burası bizim şey. Ben gidiyorum buraya.
İnşallah parayı bitirmiyorum.
Beyler Lucifer Marcus'un arabasını bulduk. <laughs>
Gözüm gözükmüyor mu?
Yok gözükmüyor.
Mertens bizim yüzümüz gözükmüyor inşallah.
Göstermiyorum. Gösterirsem bulanıklı ya bulanıklık ya işte kapatırım yüzümüzü bir şekilde. Merak etmeyin siz.
Arkaya müzik koyalım şey koyma.
Arkaya müzik koyacağım. Yürüdüğümüz kısımlara müzik koyacağım. Şey koymam yok mu? Simba bari bir. Abu diye gel be.
İyi şeyler var mı?
Oğlum ora nere la? Simitçi dünyası kapanmış. Bari dondurma yazısını sökseydiniz. Evet. Giriyoruz.
Beyler kaçıncı katta olduğunu biliyor musunuz? Üç.
Üç mü? Çok fazla.
Bir katta. Aynı bunun üstünde. Polis abi gel burada sana ihtiyacımız var.
Orada Bekir'in yüzünü sürekli sansürlemem gerekecek.
Beyler nereden yukarı çıkıyor?
Heh.
İnsanlar şurada.
İki tane modem var, başka kalmadı kral.
Yok. İki tane gözünün önünde var.
Onlar patlayabilir. Otuz.
Ay pardon. Ondan daha iyi. Neyden? Haberin olsun.
Beyler.
Hayır ama alacağım. Ney bu?
Yavaş mı?
Fast and Furious. Ya hangisi?
Bu ne?
Aa, Honda Civic Custom buldum yakında.
Öyle mi? Bakayım.
Roblox'ta şey
Pagani al ama istiyorsan. Mert Duru.
Arabalar kaç lira abla?
yetmiş lira. Bak.
Ne yani?
O Batista iyi bak. Bak Batista iyi.
Hangisi?
Peki neydi?
Nerede?
Dot geçen Aynı S R T Demon var.
Aa beyler, beyler. Tanıdık geldi mi?
Ee,
Aynen ben şu Civic yerine şunu
Beyler tanıdık geldi mi?
bence buna
<laughs>
Demon var bende. Hani?
O şu ne?
Bak.
Ama çarpılmış.
Hangisi?
Bak.
He.
Ne o? Bakayım.
Bu benim aldığım.
Lamborghini Miura.
Beyler paketin içinde arabaya takla attırmışlar.
Aa.
Aa bu ne? Dodge.
O da mı doğru?
O da Dodge.
Beyler Mesut kayboldu galiba. Aferin size.
Mesut abi arasana.
Numarasını bilmiyor musun?
Telefon yanında mı bilmiyorum.
Yanında değil lan.
Neyse beyler ben şuraya bakayım.
Dodge var sürekli ya.
Aha Emir bak. Şunu da alabilirsin. Bu da güzel.
Ne?
Abla? Abla? Hot Wheels Premium var. Aa seksen dört. Oha.
Bir saniye.
Emre?
Ee, ne oldu? Ne buldunuz?
yedi Dodge bulduk.
Bakayım.
E, Emir elindekileri göstersene. Şöyle şunları bulduk.
Hayır, ne anlıyor ki bunlardan?
Hayır Demon.
Zevk.
Partisi. Ben
Mini minnacık.
Geldik. Kanka bir bulanıklaştı.
yırtmıyorum. Oğlum buymuş.
Önce bir teknik sıkıntı oldu.
İnternetten al.
Beyler yakışıklı güvenliğin e, pompa... Beyler yakışıklı güvenlik.
Hangisi? Bu daha iyi. Lamborghini Miura var.
Aa bunu
İnsanlar yapıyor sana.
Bu iyi, bu da iyi. Huayra'yı kesin alacağım yani.
Ne arıyor?
Evet.
Ha.
Bu McLaren falan da.
Onlar şey premium.
Aa onlar fe, e, Speed Machine.
Çok pahalı onlar.
Çok pahalı onlar.
Onlar pahalı.
O bu ne?
Oha! Burada varmış. Çok pahalı. Bekle. üç yüz yirmi lira.
Kaç lira? Ben şunu buldum.
üç yüz.
üç yüz yirmi lira.
Şunu buldum. Şu Pagani Zonda.
Çıkayım.
Şu McLaren.
Ben de şu var, Veren oyna.
Şunu da bulduydum.
Hangisi en iyisi?
Bilmiyorum.
Ben alayım da fazla atayım.
Hangisi? Speed Machine'lerden mi?
Bana alsana bir tane premium.
Ama çok pahalı. Ben yüz seksene buldum.
Kaç o?
Ha benden ama.
Ford G T ilk defa görüyorum.
Beyler yüzünüz gözükmesin. Bunları bulduk.
Çekirdeği.
Emir iki yüz. Sence alınır mı?
Ne?
Ben hani.
Ben anlamam. Nasıl olsa zaten iki yüz yirmi beş.
Sen iki tane mi istiyorsun, üç tane mi?
Bilmiyorum, bakıyorum da.
Bence o ikisinden çıkar.
Göster. Bunlar.
Kaç lira abla?
Bir motorcu olarak.
Şunda?
Lancia Delta Integrale Pagani Huayra.
O.
Onu ben sürekli gördüm ya. Şurada falan her yerde var o. Al Emir.
Hangisi?
Beyler çıkak.
Şunu.
Emir bence şu üsttekinin yerine şunu al.
Hangisi? Şu.
Şunun yerine şunu al bence. Bu ikisini al istiyorum.
Çeksene. Ama sen bilirsin. Motorcu kaç lira?
Ye- yetmiş lira.
İstiyorsan önce Volkswagen'a gidelim, sonra tekrar buraya dön.
Bekir.
Ha kırmızı house.
Buradan gönderme yapalım. Pika Pika T V. Pika Pika T V.
Olsa olsa birazcık daha çok var. Onlar da değişik marka
Ha peki ya bu?
Heh.
var.
Ama Transformers demiş.
Mesela bu bizim aradığımızlardan değil.
Transformers.
Hadi beyler.
Beyler hani yasaklandıydı bunlar?
Batista'yı almayacağım mı?
Beyler bunlar hani yasaklandıydı?
Ha, aynen.
<laughs> Oğlum bu şeyinden büyük.
Mobil falan var.
Eteğinden.
Ha bunlar ne güzelmiş öyle.
Hangileri?
otuz T L olmasaydı alırdım.
Yani kaç T L?
iki yüz otuz.
Çok pahalı. Ha. Gidiyoruz Mesut abi.
Bakın beyler şurada imzalı bir tane top var. Ya beyler gelin. Neyse hadi gelin çıkalım.
Hı. Şunu aldık. Bu Pagani Huayra Roadster az önce gösterdiydim. Videonun sonunda aldıklarımızı teker teker göstereceğiz. Şimdi burada kesiyorum. Şimdi arkadaşlar e, yolumuz Vosvos'a düştü. E, beyler, beyler, beyler.
Ben de Corvette'imi alsam.
Ben Volvo'yu alacağım. Efendim kanka.
Vosvos'a gittiğimiz yerleri koyayım mı? Yani yürüdüğümüz yolu.
Yo, koy tabii oğlum.
Koyayım.
Toy oğlum ya, öyle çok kes.
Koyayım ama şöyle yapayım mesela, ben videoyu kapatayım.
Biraz yürüye kes.
O videoyu bak, o kısmı hızlandırayım, arkaya şarkı koyayım.
Aynen. Azıcık yürüyerek öyle. Azıcık yürüyerek öyle kes.
Böyle hızla, hızlandırıp şarkı koyayım. Nasıl?
Evet öyle yap.
Mantıklı olur. Şimdi biz burada e, kesiyoruz. Vosvos'a giderken e, hızlandırıp şarkı koyacağız. Şimdi kesiyoruz.
Bu hap, bu hapis şeyleri.
yetmiş lira mıydı?
Evet.
Keşke sosyeteye girmeseydik.
Keşke girmeseydik. Evet.
Sen de evde mi bakacaksın ablam devamına? <laughs> Yok, çekebilirsin, problem yok. Ben sordum sadece.
Emre. Efendim. Gelsene.
Siz sosyeteden mi bakıyordunuz?
Evet.
Hı.
Sosyeteden beri video çekiyoruz.
He, video mu yapacaksınız?
Hı hı.
Ben dedim.
Yani çay değil.
Gelse dedim ben.
Annemi bilmem ne dedi onu.
Kaç lira? Abi. Abla. Abla.
Sizden mi?
Abi. Şu kaç lira?
Kaç adım?
Şu kaç lira?
Batın kırmızı olan kaçtı? yedi yüz elli miydi o? bin yüz elli miydi?
Şu mini G T'ler kaç lira?
altı yüz lira.
Beyler sosyeteye girmeseydik ya.
Vallahi nerede ha?
Nissan Skyline gitti mi?
Siz takip etmiyor musunuz Instagram'dan?
Ediyorduk da şey
Ediyoruz.
Tam üçte açıldı, tam üçte gitti.
gösteriyoruz.
Ha bu mu? Vallahi.
Ha.
Alayım mı sence?
Sen de
Oğlum bu kadar şey var.
İyi mi?
Tamam, teşekkürler.
Ha, burada varmış. Keşke orada oynamasaydın.
Bu yani. Ben dedim.
Aynı dedim. <laughs> Hadi bahsedelim.
Beyler yüzümüzü şuraya.
Kanka güzel çekmedin, güzel çek bak. Şöyle. Yaklaştır, uzaklaştır. Oraya da biz şey yapıyoruz, vos vos toys.
Vos Vos Toys diye de etiketleyeceğim.
Supra çıkmıştır.
Yeni
Biz kaçırdık da ekle onları.
Kaçırdığımız Supra'yı bulmaya çalışıyoruz diye de atalım.
Çok masum duruyor ya suratı.
Aha Emir Aston Martin Vantage buldum.
Ne, iyi mi?
İyi, bayağı iyi. Veya on iki var.
Nissan Z'ni nereye attın mı?
<laughs> Video kaç dakikadır açık?
Bekir?
Bilmiyorum bu.
Toplamda bir sekiz dakika.
Ha.
Aston Martin.
Sürekli videoları kestiğimiz için bazı kısımlar var.
Ha, evet.
Yeni kez ne zaman açılacak?
Haftaya cumartesi tekrar açıyoruz canım.
Beyler cumartesi yine buluşak burada. İyi. İyi şey yok ya.
Haftaya cumartesi saat üçte.
Tamam.
Bakın beş dakika erken ya da geç gelirseniz olmaz. Erken gelirseniz de olmaz.
Kaçırıyorsunuz. Tam burada olmanız lazım.
Tam üçte.
Niye?
Para yok mu?
Erken girsek daha şey olmaz mı?
Yok.
Olmaz.
Erken gelince erken açılmıyor.
Erken geç, şu kapıda bekletiyoruz.
Dakikayla olmayacaksın.
Bak az önce hepsini beklettik. üçte aldılar.
Kanki.
Senin adın ne?
Mert.
Maalesef çok.
Mert, Eda seni çok beğendi. Başarıların daim olsun.
Çok sevimli bir suratın var.
Videonun hayır olsun.
İyi şey yok mu ya? Koenigsegg Gemera da var beyler.
Sana öyle. yüz.
İyi arabalar var da Supra'yı alsaydık.
yüz otuz var tam.
Kaç liran eksik? on lira.
Abla sen hiç videoyu çekmişsin herhalde.
Vereyim mi? Abla. Lira kaç lira?
Premium var mı?
Aha.
iki yüz altmış beş.
Emir Aston Martin alacak mı? Kesin mi? Dur bir bekle.
Alacağım onu kesin.
Dur bekle bir.
Nissan Z'yi bulursam şunu bırakacağım.
Nissan Z kötü bu arada. Koenigsegg daha iyi Nissan'dan.
Hı.
Nissan Z karşında zaten ha.
Ha şunu mu? iki bin yirmi beş Nissan Z. Hangisi? Hangisini alayım sence?
Ya beyler sosyeteye girmeseydik. Ben dedim size abi.
Ya benim demedim sosyeteye girmeyek diye.
Dedim bu arada. İlk önce Laris'e girdikten sonra bas bas Toys'a gidelim derim. Jaguar buldum Emir.
Hangisi? Bir şey kalmamış ki. Şu ikisini alsam mı?
Bu arada kalmış, bayağı kalmış.
Beyler eve giderken ki yolda çekeyim mi?
Aa Volvo.
He o.
Onu ben sabah gördüm de.
Şu Volvo C X var.
Ya sen niye dört yüz lira açıyorsun?
Mertens buradaki ablanın numarasını alalım.
<laughs> Niye?
Şey geldiğinde ararız.
Nasıl yani?
Geldi mi ararız, sorarız.
Majoratör diyelim.
Ha tamam.
İnternetten ararız ama neyse boşver. Supra'yı alacaktık beyler.
Supra çıkmış mı ki? Çıkmış iki tane.
İki tane çıkmış hem de beyler.
Hem de yetmiş lira. Kol Supra.
Kol Supra mı? Evet, hem de iki tane.
<laughs> İkisini.
Gelecek hafta buraya gerek hemen.
Yani direkt buraya gerek.
Direkt buraya gerek. Saat üçte burada olalım.
İyi, ben bu ikisini alıyorum. on lira borçlanacağım bir şahıs.
Dur be. Ben istiyorsan. Aston Martin almıyorsan ben alacağım.
Ben alacağım ikisini de.
Veriyorum parayı o zaman.
İyi değil mi bunlar sence?
Aston Martin çok iyi bu arada.
Bir tane on lira borçlanacağım bir şahıs.
Anneme sorayım ya şey. Şey alabilir miyim diye. Ne?
Ben burada kesiyorum o zaman. Arkadaşlar aldığımız arabaları gösterecektik. Şöyle bir tane Supra var. Ee, Alfa Romeo var. Audi Avant var. Lamborghini Sian var. Şunları da aldık. Ee, Koenigsegg Gemera var. Pagani Huayra var. Martin Vantage var. Bu kadar.